Gümüş? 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 Ne oldu şimdi ya?
Evet. Emir Bey'e kreasyonu yarın kurula vereceklerini söyledi.
Az önce Gümüş'leydim, hiç söz etmedi.
Sen geliyor musun?
Daha sonra Şadoğlu. Dün geceki uyuklamanın faturasını ödeteceğim sana.
Aman fazla acı çektirmeden vur beni.
Günaydın Gümüş Hanım.
Biz de sizinle çalışmaya sıcak bakıyoruz Emre Bey. Tamam. Sekreterime söyleyin size bir randevu ayarlasın. İyi çalışmalar. Evet, tamamen size aitim güzel bayan.
Unutmuşsun.
Aa, ben de sabahtan beri arıyordum. Nerede buldun?
Sence?
Evde ya da şirkette. Ne biçim soru şimdi bu?
Emin misin?
Ya neredeymiş şu aptal saat söyler misin?
Beril Hanım'ın evinde. Üstelik hastanede olduğunu söylediğin saatte.
Gümüş.
Niye o kadının evine gittin?
Çalışmak için başka ne için olacak ki?
Niye bana yalan söyledin Mehmet?
Böldün mü çocuklar?
Yok dedi. Öğle yemeği kavgası. İşten başımı kaldıramıyorum da.
Ben götürürüm gelinimi yemeğe. Hem ben daha iyi bir arkadaşım.
Ona hiç şüphem yok dede.
<laughs> Peki, ben kapıdayım. Hadi.
Geliyorum dedeciğim, geliyorum şimdi. Hani hiç çıkarmayacaktın bunu?
Roma'ya uçağınız kaçta? Tamam. Gülsün Atasoy adına tek kişi. Gidiş. Teşekkürler.
Gümüş.
Efendim dede.
Kafanı öyle deve kuşu gibi gömeceğine etrafa bak biraz. Her yer tazeleniyor. Ayaz karanlık günler arkada kaldı artık. Arada tatlı tatlı esecek tabii. Ama deli boran değil. Kah umudu keseriz lakin yaz her zaman gelir kızım. Sabrettiğimize değer. Bizi iliklerimize kadar ısıtır. Değil mi? Gözünü açarsan görecek güzel şey çok. Ama gözlerini yanlış yere çevirirsen o zaman vay haline. Gümüş, güzel kızım. Güçlü olmak bir seçim. Bunun için yere sıkı basmamız lazım.
Dede siz olmasanız ne yaparım ben? O kadar çok şey borçluyum ki size.
<laughs> Yaşarsın güzel kızım. Her şey gelir geçer. Zannettiğinden daha güçlüsün sen. Kendine tutun sadece. Tamam mı kızım?
Tamam.
Sen de güzelce limonla bakayım.
Tamam.
Çok zayıfladım bugünlerde. Gözümden kaçmıyor ha.
Buyurun.
Zahmet ettiniz, teşekkürler. En güzelini yapıyorsunuz. Yolculukla kalp ağrısı birbirine yakışır. Gülsün Hanım, yani kendimi nasıl affedeceğim bilemiyorum.
Ben sizi suçlamıyorum Esra Hanım.
Yıllardır düşünüp yapamadığımı yaptınız siz.
Sizin bir çocuğunuz var Esra Hanım. Hayattan vazgeçmeye hakkınız yok zaten.
Gülsün Hanım, ben bir karar verdim. Tarık'tan ayrılıyorum. Doğuş'a babasıyla ayrılacağımızı söyleyeceğim.
Bence çocukla konuşmak için bu kadar acele etmeyin.
Tarık olmasın.
Sanmam. Siz rahatsız olmayın.
Gülsüncüm, tam hastaneye giderken babam aradı da taburcu olduğunu haber verdi. Seni merak ediyorum. Bana neden haber vermiyorsun değil mi ama?
Aslında bir misafirim vardı yenge ama...
Aa, kim? Canan mı yoksa?
Hangi yüzle geliyorsun sen buraya?
Neredesin Gümüş ya? Çok merak ettim. Cebin de kapalı.
Dedemle yemeğe gitmiştik.
Sabah ne oldu peki? Bir ışımla çıktın gittin.
Yeni örnekler geldi mi?
Boş ver şimdi son çizimleri. Yüzünden düşen bin parça. Bak benden kurtulamazsın. Ne oldu anlat bakalım.
İşte Mehmet'le ilgili.
Onu anladık.
Mehmet Beril'in evine gitmiş. Bana da hastanedeyim dedi.
Demek ki o yüzden Mehmet Bey sabahtan beri 50 defa gelip gitti.
Mehmet buraya mı geldi?
Önce 10 dakikada bir aradı. Sonra yalan söylüyorum sandı herhalde. Defalarca geldin mi diye gelip gitti. Aman ne yapacak o yılanlar? Çalışmışlardır sadece.
Niye bana yalan söyledi ki?
Ah siz kadınlar ah. Doğruyu söyleseydi de aynı tepkiyi vermeyecek miydin sanki ha? Hadi bir sürü işimiz var. Aşk acısı bir dahaki emre kadar tarafından yasaklanmıştır.
Tamam.
Bu nasıl sence?
Güzel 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 olmuş.
Üzülme, barışırsınız.
Kim barışmak istiyor ki? Bu sefer biraz zor.
Oyuncakçıyı hemen arayın Tülay Hanım. Anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Hayır efendim.
Şimdiden teşekkürler. Ha bir de Tülay Hanım, bütün bunlar aramızda, okey?
Siz hiç merak etmeyin Mehmet Bey.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı.
Mehmet. Emir'le Gümüş atölyeye gidiyorlar. Benim de burada toplantım var. Sen gider misin?
Atölyeye mi gidiyorlar?
Hı?
Buraya gelip iki gözyaşı dökerek bu işten sıyrılamazsınız küçük hanım. Sizin olmayabilir ama bizim bir aile şerefimiz var. Sizin gibi para avcılarına yedirmeyiz asla.
Yenge.
Sizin gibileri iyi bilirim ben. Kan emici. Kaç bakalım. Ama kolay değil benden kurtulmak.
Esra Hanım, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sen daha neleri hak ettin de bana yakışmaz.
Yanlış mı söylüyorum?
Kadın gitti yeter.
Gümüş. Oo, yandım ben ya. Bugün senden hayır yok. Yarın da Life Textil'in lansmanına gideceğiz diye çalışamayacağız. Bak, bu gece her şey bitmeli. Biliyorum canın sıkkın ama lazımsın bana. Ona göre.
Evet.
Beklettim, özür dilerim. Lansman için her şey hazır mı?
Evet.
Son dakika bir aksilik olmasın da. Gözden geçirelim mi?
Örnekleri gördün mü?
Gördüm. Süperler. Renkleri değiştirmek çok zekiceydi. Bakalım başkaları görünce ne diyecek?